Termosoft, tasarruflu tencere Termosoft. Tek katlı tencerenizi değiştirin. Termosoft, tasarruflu tencere Termosoft. El yakmayan tencere Termosoft. Tasarruflu tencere Termosoft. Can yakmayan tencere.
Altı saat süren sıcaklık, el yakmayan tencere. Tencere. Zamandan ekonomiden tasarruf, can yakmayan tencere. Tencere. Tencerenizi değiştirin, mutfağınızı geliştirin. Zamandan ekonomiden tasarruf, can yakmayan tencere. Tencere.
Termosoft, tasarruflu tencere Termosoft. Can yakmayan tencere.
Tam siz isteğinizi verin.
Ee, tavuğa ne diyeyim artık, Allah yardımcısı olsun ama güzel pişsin, midemize indireceğiz onu.
<laughs>
Karışık sebzeli fırında bütün tavuk yapıyoruz efendim. Bir adet bütün tavuk, iki su bardağı pirinç, bir adet kuru soğan, elli gram kuş üzümü, bir tutam maydanoz, yüz gram havuç, yüz gram patates, yüz gram bezelye.
Evet, bunlar konserve zaten haşlanmış şekilde, evet, e, haşlanmış bir şekilde şu anda hazır zaten.
Yani yüz gram ha, konserve kullanacağız, tamam. Evet.
Gördüğünüz gibi şöyle kullanacağız garnitür olarak.
Garnitür olarak onları kullanacağız. Ve tabii ki baharatlarımız var. Bir tatlı kaşığı tuz, karabiber, pul biber.
Evet.
Evet, şimdi söz sizde usta. Buyurun, istediğiniz kadar konuşabilirsiniz.
Şimdi söz bende. Tamam. O zaman şimdi ne yapalım şöyle Ayşegül Hanım. Biliyorsunuz Ayşegül Hanım robotumuzu şöyle bir çalıştıralım. Robotumuzu biliyorsunuz çok kullanışlı, çok pratik, her şeyi hazırlıyoruz. Yapamadığımız hiçbir şey yok. Canımız ne isterse, gönlümüz ne isterse her şeyi yapıyoruz. Şöyle bir yüzeyinde bütün ızgara çeşitlerini yapıyoruz ve diğer yüzeyinde çevirdiğimiz zaman burada da bütün sulu çeşidi ne yapmak istersek her şeyi yapabiliriz. Köftesinden, nohutundan ne istersek pilavından ve makarnası her şeyi hazırlayabiliriz. Hızlı bir şekilde, kolay bir şekilde ve pratik bir şekilde sadece şöyle koyuyoruz robotumuzun üzerine ve altını açıyoruz.
Evet, harika.
Yavaş yavaş ısınsın. Şimdi o ısınırken biz de şöyle içine güzelce bir şekilde zeytinyağımızı şöyle bir dökelim. Yavaş yavaş beraber ısınsınlar. Pirincimizi biz güzelce hazırlamıştık. Şöyle gördüğün gibi. Onu şöyle kenara alalım. Ben yarın bir soğan, ufak bir soğan doğrayacağım. Şöyle bir soğanımızı alalım. Yavaş yavaş robotumuz ısınırken sevgilicilerimiz biz de şöyle iç malzememiz için bir adet soğanımızı alalım. Şöyle önce ufak ufak doğrayalım.
Güzelce bir şekilde doğradıktan sonra ne yapacağız? Doğradığımız soğanlarımızı da robotumuzun içine ilave edeceğiz. İlk önce soğanlarımız pembeleşinceye kadar kavuracağız ve güzelce kavrulduktan sonra içine pirinçlerimizi ilave edeceğiz. Ondan sonra kavrulmaya devam edeceğiz. Şöyle hemen ne yapıyoruz? Sevgilicilerimiz şöyle tenceremize, robotumuza ilave ettik. Robotumuza ilave ettikten sonra yavaş yavaş zaten hemen ısındı. Şöyle bir karıştıralım yavaş yavaş. Güzelce bir şekilde kavrulsun. Evet. Şöyle sonuna kadar zaten açmıştık. Şöyle sevgilicilerimiz yavaş yavaş malzememiz ısınma dursun. Onlar ısınırken biz de şöyle üç adet biber de bunları ben sonradan içine koyacağız. Şöyle ben ilk önce şöyle ne yapalım? Biberlerimizi ortadan ikiye ayıralım. Şöyle bir çekirdeklerinden arındıralım. Biliyorsunuz çekirdekler biraz acı olur. Onun için ne yapalım? Şöyle çekirdeklerinden arındıralım. Ondan sonra doğrayalım. Şöyle yeşil biberimiz de aynı şekilde.
Evet, şimdi ben konuşabilir miyim artık?
Tabii Ayşegül Hanım.
Ben çünkü biliyorsun çok fazla...
Zarar ettiniz zaten, iki dakika konuşmazsanız zarar edersiniz.
<laughs> Evet, ben çok fazla susamam usta, biliyorsun.
<laughs>
Bünyeye alerji bana yani hiç kesinlikle hep ne yapacağım? Böyle hep çenem çalışacak benim. Çenem çalışmazsa psikolojim bozuluyor. <laughs> Kesinlikle kendimi kötü hissediyorum. O yüzden artık yani arada gireceğim. Hiç kusura bakma.
Tamam ablam, o zaman siz fazla konuşun yani.
Öyle sürekli sus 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 nereye kadar yani?
Evet, yok sus sus nereye kadar? <laughs> Demek ki buraya kadarmış.
<laughs> Buraya kadarmış.
<laughs> İyi, tamam, o da güzel bir şey.
Evet, bugün yine güzel bir lezzet <laughs> hazırlıyorsun bizlere. Bir daha tekrar edebilir miyim ben?
Tabii.
Maksat konuşmak olsun diyeceğim ama değil tabii ki. <laughs> Takılıyorum ustaya. Gerçekten güzel olacak. Bakın tavuk bütün yapacağız. Tavuğun içini dolduracağız. Robotumuzda şu an soğanlarımız güzel bir şekilde kavrulacak ve biberlerimizi ilave edeceğiz. Doğru mu usta?
Evet, tavuk dedi ki beni de Ayşegül Hanım da kurtar dedi ama herhalde pek fazla şey görünmüyor.
Yani e, çok ümitlenmesin o tavuk.
<laughs> Evet, yani ümitsiz bir vaka gerçi. Ben de ona söyledim zaten ümitlenme diye.
Kesinlikle benden kurtulamaz.
Şimdi yavaş yavaş o zaman siz ne yapın Ayşegül Hanım? Şöyle soğanımızı koyduk robotumuza. O yavaş yavaş ısınsın. Biz de şöyle biraz maydanoz doğrayalım, dereotu doğrayalım.
Tamam, doğrayalım.
Şöyle biber doğrayalım.
Şöyle ben size isterseniz yardımcı olayım. Buyurun.
Azar azar alayım onlardan.
Evet, ben size vereyim. İstediğiniz kadar alabilirsiniz.
Tamam, alayım şöyle.
Kaynağı bizden.
Tabii, teşekkür ettim.
Buyurun, alması da sizden. Hadi bakalım.
Bunlar da Ayşegül Hanım suya koyduktan sonra canlanmaya başlıyorlar değil mi maydanoz?
Evet, suya <laughs> sanki daha bir filizleniyor, daha bir açıyor değil mi?
Görüyorum aynı aldığımız gibi. <laughs> Evet, biz geçen gün seninle sohbet ederken sen hani balkonda bir tane tavuk beslemiştin. Nasıl atmıştı kendi balkondan aşağı?
Evet, bir tane civciv almıştım. <laughs> Biraz büyüdü. Sonra beşinci kattan attı, kendini intihar etti.
Demek ki sen çok mu konuştun ondan mı da yaptı Ayşegül Hanım?
Olabilir. Çok konuştum, çok dırdır ettim ona. Ondan sonra kendini attı balkondan aşağı. Bu arada şaka bir yana usta, biliyorsun e, muhabbet kuşları öyle bir olayları var. Eğer sahibiyle anlaşamazsa ne yapıyor? Yüksek bir yere çıkıp direkt böyle hızlı bir şekilde uçup kendini yere atıyor ve intihar ediyor. Sanırsam benim de civcivim ben çok konuşuyorum diye balkonun <laughs> demir, demirlerine çıktı ve aşağı atladı. Allah rahmet eylesin.
<laughs>
Erken erken gitti yani.
Sana o zaman bir tane şey alalım Ayşegül Hanım. Bir tane papağan alalım eve.
Ay yok usta, annem eve almaz beni.
<laughs>
Papağan kesinlikle olmaz. Papağan biliyorsun çok etrafı kirleten bir kuş. Ee, bir de şimdi yani e, konuşuruz, bir şey konuşuruz falan. Papağanlar çünkü tekrar ediyorlar konuştuğumuz her şeyi. Rahat dedikodu yapamayız diyeceğim ama tabii işin esprisi. Ama gerçekten papağan besleyenler de biliyordur. Özellikle onlar böyle ay çekirdeğini, fıstığı çok yerler. Yedikleri zaman da kabuğu böyle uzaklara uzaklara atıyorlar ortalığı. Yani bizim kirimiz yetiyor. Annemizi daha çok çıldırtmayalım, o yüzden hiç. Sağ ol usta.
Pa papa papağan almayalım diyorsun değil mi?
Biz uzaktan sevelim papağanları. Yok sağ ol.
Tamam o zaman.
Sen bize burada zaten tavuk da biz almayacağız. Burada zaten bize yapıyorsun. Büyütmeye de gerek yok yani.
Gerek yok mu diyorsun?
Yok, komple mutfakta şükürler olsun her şeyi rahat bir şekilde e, <laughs> temin edip yiyoruz zaten.
O da güzel bir şey. Öyle bir şey düşünüyorsan.
Tabii. Evet, şimdi ne yapıyoruz? İç harcımızı hazırlıyoruz. Tavuğun içine dolduracağımız harcı. Soğanlarımız güzel bir şekilde bakın kavrulmaya başladı.
Evet. Şöyle. Yavaş yavaş. Şöyle bir karıştıralım. Çok hızlı bir pişim sağlıyor. Görüyor değil mi Ayşegül Hanım?
Tabii.
Hemen hızlı bir şekilde soğanlarımız pembeleşti. Az daha bir kavrulsun. Ondan sonra pirincimizi ilave yapalım ve kavurmaya devam edelim.
Hı hı.
Nasıl geçti? Gününüz nasıl geçti?
Günümüz şükürler olsun iyiydi işte, geldik buraya. Fena değil usta ya. Her, her zamanki günlerden yani bir gün. İyisiyle kötüsüyle diyelim tabii ki.
Evet.
Yapacak yani.
Havalar da yavaş yavaş artık soğumaya başladı biliyorsun.
Havalar soğumaya başladı, doğru söylüyorsun. Hastalanmaya başladık. Bizim ufaklık biraz böyle dün gece rahatsızdı. Zorla uyuttuk falan. Artık yavaş yavaş böyle e, soğuk algınlıkları, grip kendini belli edecek. O yüzden ne yapacağız? Dikkat edeceğiz tabii ki. Çocukları şimdi artık yavaş yavaş sonbahara doğru girerken kışlıklar da ortaya çıkmaya başladı. Onları şimdi ayarlayacağız inşallah. Bayram telaşı şimdiden herkesi sarmaya başladı.
Evet.
Herkes artık önümüzde biliyorsun uzun tatilli bir bayram var. Herkesi bir bayram telaşı almış durumda. Ne yapsam, nereye gitsem diye. Temizlik bir yanda, düşünceler bir yanda, hayat mücadelesi bir yanda devam ediyoruz tabii ki.
Yine Allah bu günlerimizi aratmasın diyoruz.
Şöyle. Amin amin. Şöyle pirincimizde sevgili izleyicilerimiz güzelce bir şekilde soğanlarımız kavruldu ve ondan sonra pirinçlerimizi de içine ilave yaptık. Şöyle kavurmaya devam ediyoruz. Şöyle. Çok fazla karıştırmayacağız. Yavaş yavaş kavrulsun.
Evet, yavaş yavaş kavrulsun. Şimdi fırında tavuğu pişireceğiz biz, öyle değil mi? O yüzden e, ne yapacağız?
Evet.
Çok su verip de pilavı evet pişirmeyeceğiz.
Çok fazla, evet, çok fazla pişirmeyeceğiz. Evet. Çünkü bir tavuğun içinde de pişeceği için çok fazla şey yapmayacağız.
Hı hı.
Aşırı bir şekilde tuz, e, su vermeyeceğiz yani.
Evet. Aşırı bir su vermiyoruz. Peki buna şimdi biz ne ekleyeceğiz? Biberlerimizi ekleyeceğiz. Doğru mu?
Evet.
Sebzemizi ekleyeceğiz. Sebzemiz, bakın garnitürümüz vardı zaten burada. Şöyle gösterebiliriz hatta. Bezelyemiz, havucumuz ve patatesimiz. Biz konserve kullanacağız bugün. Öyle değil mi? Bunu özellikle altını çiziyoruz.
Evet.
Olabilir, evde hazırlayamayabilirsiniz. Konservede kullanmanızda bir e, zarar yok. Ama tabii ki yine kendiniz de hazırlayabilirsiniz.
Şöyle yavaş yavaş tuzunu atalım size zahmet Ayşegül Hanım.
Tamam. Şöyle tuzumuzu atalım. Baharatlarımızı ilave edelim.
Evet, ben de şöyle biraz şeker atayım içine.
Tamam.
Evet.
Evet, şöyle tuzumuzu ilave ettik efendim pilavın, pirincimizin üzerine.
Biraz daha dokunabiliriz.
Hı hı. Karabiberimiz.
Bu karabiberi biraz fazla verebilirsin.
Karabiber. Evet, iç pilavlara özellikle çok yakışıyor değil mi usta?
Çok yakışır. Aynen öyle.
İç pilavlar genelde biliyorsunuz baharatlı da olur.
İç pilavda sabaha kadar çevirebiliriz Ayşegül Hanım. Sıkıntı yok.
Sabaha kadar çevirelim o zaman. Yeterli mi usta?
Yeterli.
Yeterli mi?
Yeterli Ayşegül Hanım.
Evet. Pul biber istiyor musunuz?
Pul biberi yok. Şu anda değil.
Tamam. Başka ne istersiniz verelim size?
Şu biberleri atalım içine Ayşegül Hanım. Sadece biberlerimizi.
Tamam, şöyle biberlerimizi şöyle bir alın isterseniz.
Şu maydanozları sonra kullanacağımız için sadece biberleri alacağız. Şöyle.
Evet. Şimdi tabii bu yemeği yaparken sadece nasıl hazırlandığını değil, güzel bir sonuç elde etmek için neler yapacağınızı da e, bizler size anlatacağız. Özellikle ben şunu biliyorum usta, bilmiyorum sen ne dersin? Fırında tavuk pişirirken, bütün tavuk pişirirken özellikle tavuğunun, e, tavuğun içinin pişmesi, dışının da yanmaması için göğsü alt tarafa, sırtı üst tarafa gelecek şekilde koymakta fayda var.
Evet, e, öyle de yapabilirsin. Veyahut da bıçağı, e, hani tavuğunuz e, tam pişme noktasına geliyor Ayşegül Hanım. Ne yapacaksınız? Bıçağın ucuyla birkaç yere de delik açabilirsiniz. Şöyle hafif dokunup o şekilde içini pişimini sağlayabilirsiniz.
Hı hı. Evet, tamam, güzel.
Yani sizin dediğiniz de çok güzel.
Hı hı.
E, ben dediğim de yapabilir.
Çünkü hani e, göğüs tarafında çok et olduğu için öyle değil mi?
Evet, üste geliyor.
Tabii alta geliyor, göğüs altta.
Yani, abi yok, bizim yaptığımız üste geliyor.
Heh, evet, tamam.
Sizin dediğiniz evet.
Evet doğru. Göğüs altta olduğu zaman tabii çok etli olduğu için ne olacak? Tepsiyle birebir böyle temas halinde ısı daha güzel böyle içine geçeceği için sırtı da üstte, o şekilde pişirirseniz yine güzel bir sonuç elde edersiniz.
Evet. Siz şöyle alayım Ayşegül Hanım. Yavaş yavaş karıştırın.
Tamam.
Şöyle suyumuza bakalım.
Evet, şu anda pirinçlerimiz kavrulmaya başladı.
Evet. Biraz daha kavrulsun.
Tamam. Fırında yapacağız bu arada.
Çok hızlı, çok pratik bir pişim sağlıyor sevgili izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi. Sadece robotumuzda ızgara çeşidi değil. Yani bir sadece et üzerine değil. Canınız ne istiyorsa, gönlünüz ne istiyorsa, isterseniz sulu yemekler, her şey yapabilirsiniz. Bugün ben aslında uygulamalı olarak ne yapacağım? Bir de çorba yapacağım bunda. Bakalım çorbamız nasıl oluyor? Şöyle uygulamalı bir şekilde çorba yapacağız sevgili izleyicilerimiz. Siz de görün diye.
Yani bu e, robotu yapandan Allah razı olsun gerçekten usta, şaka bir yana da yaz kış mevsim ayrı yap, ayrımı yapmadan her ay her gün dışarıda, içeride, her yerde, her ortamda rahatlıkla kullanabilecekleri her yerde, hayatımızın her alanında kesinlikle <laughs> evet, e, insan olan her yerde kesinlikle rahatlıkla kullanılabilen ve her türlü yemeğin pişirilebildiği kesinlikle öyle harika bir robot.
Aynen öyle Ayşegül Hanım. Bağda, bahçede, dağda, nerede isterse aynı. Senin olduğun her yerde yani, öyle diyelim. Aynen öyle. Her türlü ihtiyacımızı karşılayabilecek, evet, harika bir şey. Evet. Şimdi Ayşegül Hanım şöyle yavaş yavaş güzelce bir şekilde kavurduk. Şimdi ne yapalım? Şöyle kuş üzümlerimizi de içine ilave edelim. Şöyle suyumuzu hemen verelim.
Evet, çok vermiyoruz.
Yok, fazla vermeyeceğiz.
Neden? Çünkü biliyorsunuz tavuğun içini doldurduktan sonra fırına vereceğiz.
Tavuğumuz
Orada da pişecek.
aynen öyle. Şöyle.
Evet, sebzelerimizi de ilave ettik.
Herhalde iyi değil mi suyu?
İyi bence, evet.
Çok fazla olmayacak.
Tabii. Çok fazla olursa eğer bu sefer e, hoş bir sonuç elde etmezsiniz. Hem burada çok pişecek hem fırında pişecek, böyle iyice çamurlaşacak. O zaman güzel olmaz.
Aynen öyle.
Bir de biz ne yaparız biliyor musun usta? Şimdi böyle iç pilavlar hazırladıktan sonra tabii tavuğu alıyoruz. Tavuk pişmiş bir halde ortadan ikiye kesiyorsunuz. Bunda bakın e, güzel bir yöntem. Belki iç pilavınız az olabilir.
Şöyle bir kapağını kapatıyoruz.
Renklendirmek, evet.
Yavaş yavaş pilavımız dinlensin.
Çeşidi arttırmak için ne yapabilirsiniz? Sizlere ben bir şey önereceğim. Tavuk pişti, hazırlandı. Tabii biliyorsunuz çok e, iç pilav çok dolduramıyoruz içerisine. Bu güzel yemeğin yanına böyle bulgur pilavı, şehriyeli bulgur pilavı yapıp Alta bulgur pilavı da üstte de iç pilav gelecek şekilde servis edebilirsiniz. İki pilavı aynı anda hem yersiniz hem de böyle farklılık katar. Ben bunu genelde böyle yapıyorum. Çok misafir işte böyle kalabalık olduğu zaman veya ailemizle kalabalık ortamlarda değişik bir e, şekilde sunum.
Evet. Sunum oluyor.
<laughs> Evet.
Aynen öyle Ayşegül Hanım.
Bulgur pilavı ve pirinç pilavı da hem de ikisi e, yendiği zaman birbirini dengeliyor.
Evet. Şimdi sevgili izleyiciler, tavuğu evet görüyorsunuz.
Ah gariban tavuk.
Şimdi ne yapacağız? Sevgili izleyiciler, güzelce bir şekilde tavuğumuzu dolduracağız. Ve ondan sonra fırınımıza atacağız. Sadece gördüğünüz gibi robotumuzun tepsisini her şeyde kullanabiliyoruz. Yani şimdi ne yapacağız? Fırın tepsisi olarak da kullanacağız. Şimdi güzelce bir şekilde içini dolduracağız ve içini doldurduktan sonra direkt ne yapacağız? Fırına atacağız. Fırında güzelce bir şekilde yüz seksen derece bir yarım saat pişecek ve ondan sonra alıp servis yapacağız.
Evet, bu arada bir şey daha söyleyelim mi tavukla ilgili?
Evet Ayşe.
Şimdi tavuğu pişirdik, çıkardık. Biraz dışarıda kalırsa eğer kuruyabilir.
Evet.
Hemen yemeyecekseniz ne yapacaksınız? Ustamız da zaten işte dinliyor bakın. Eminim onay verecektir o da. Sana yağını süreceğiz. Biraz limon suyuyla beraber üzerini folyo ile kapatacağız.
Evet.
Tavuğumuz kurumayacak ve yumuşak kalacak.
Ayşegül Hanım, folyoya gerek yok. Niye gerek yok? Şöyle hemen alacağız.
Evet. Ama tabii robotu olmayanlar için söylüyorum.
Şöyle kapatacağız.
O da doğru, o da doğru.
Çok kullanışlı.
Doğru, o da doğru. Robotu olmayanlar için biz o bilgiyi verdik ama olmayanlar da temin etsinler bence.
Evet, aynen öyle.
<laughs> Evet, o şekilde de yaparsanız eğer tavuğunuz kurumayacak, yumuşak kalacak.
<laughs>
Sonrasında tüketebilirsiniz.
Evet.
Böyle elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce yine sizlerle pratik bilgileri paylaşmaya devam edeceğiz tabii ki.
Evet, şöyle bir iki dakika daha hemen pilavımız bir dinlensin. Ondan sonra alacağız. Evet, şöyle.
Evet, sen bana sordun ne yaptın diye. Peki sen ne yaptın usta? Sen neler yapıyorsun? Bugün nasıl geçti günün? Sabah bir yerlere gittin mi? Bu hafta sonu nasıl geçirdin?
Vallahi Ayşegül Hanım, e, aynı se- sizin dediğiniz gibi ben de bugün çok fazla bir şey yapmadık. Biz de e, bazı işlerimiz vardı. Biliyorsun benim e, bu aralar bir de yoğun olduğum bir okul telaşım var benim.
Okul telaşın başladı senin. <laughs>
O bir yandan e, bir de benim yemek kitabımla ilgili uğraşlarım var. E, bir de onunla uğraşıyoruz. İnşallah işte onu bir an önce çıkarıp e, onun bazı yazılması gereken şeyler var.
İnşallah. Tabii izleyenlerle, sevenlerle buluşturmak lazım.
Evet. Onunla uğraşıyoruz. Ve sevgili izleyicilerimize biliyorsunuz sen de aynı çaba içinde, ben de aynı çaba içinde ve daha güzel neler burada sunabiliriz ve neler daha e, gösterebiliriz. Onları uğraşı içinde. İnşallah ilerleyen zamanlarda daha farklı şeyler, daha güzel şeyler burada hem sizinle beraber yapacağız. Bunları yaparken sevgili izleyicilerimiz de görecek. İnşallah onlar da aynısını e, aynı şekilde yapıp uygulayacaklar.
Kesinlikle öyle. Muhakkak ki çabamız sonuçta sevenlerle buluşmak, onlara güzel şeyler sunmak, bu güzel bilgileri paylaşmak. Sabırsızlıkla bekliyoruz biz de. Hadi bakalım diyoruz biz de. Çünkü gerçekten böyle senin farklı özellikle işte bu e, en çok bu tatları yapıyorsun ya, benim çok hoşuma gidiyor.
Evet.
Tatlıyı da sevdiğim için Farklı boyutlar kazandırarak özellikle yemek kitaplarını alacak olanlar, eğer inşallah Allah nasip eder böyle sorunsuz bir şekilde çıkarsa ne yapacaklar? Orada görecekler ki aslında yaptıkları günlük yemekler, kullandıkları sürekli ellerinin altında olan malzemelerin ne kadar böyle farklı şeyler katılarak, öyle değil mi usta?
Evet, pardon.
Daha farklı boyutlar kazandırarak çok güzel sunumlar hazırlayacaklar. Bu çok önemli.
Aynen öyle. Aynen öyle Ayşegül Hanım.
Çünkü ben bunun e, insanlarla görüştüğüm ve konuştuğum zaman yemek programlarının, yemek kitaplarının çok böyle hani e, masraflı bir e, malzeme sundukları, farklı farklı herkesin işte yapmadığı veya kiminin temin edebileceği, kiminin temin edemeyeceği, yani dediğin gibi herkese hitap etmesi çok önemli.
Elin altında bulamayacağım malzeme. Aynen öyle Ayşegül Hanım.
O yüzden bence inşallah eğer kitabın çıkarsa ben fark yaratacağına inanıyorum. Ee, hayırlısı olsun diyorum şimdiden.
Biliyorsunuz, e, amin, e, biliyorsunuz biz buradaki amacımız neydi? E, ilk başladığımız günde bugüne kadar.
Tabii.
Sevgili izleyicilerimiz böyle kolayca yapabileceği yemekler, eli altında bulunacak malzemeler ve pratik bir şekilde, hızlı bir şekilde yapabileceği yemekler ve malzeme konusunda sıkıntı çekmeyeceği şeyler yapıyor.
Hı hı.
Bunları yaparken de çok aşırı pahalı malzemeler değil de böyle yapabilecekleri güzel yemekler yapmaya çalıştık. Onlar da inşallah memnun kalmışlardır. Ee, inşallah biz de bu önümüzdeki süreç artık biliyorsunuz iki yüzüncü programa doğru gidiyoruz. İnşallah daha farklı şeyler, daha güzel şeyler sizlerle beraber burada yapacağız.
Tabii yeni projeler.
Yeni projeler. Hem farklı şeyler olacak sevgili izleyicilerimiz, farklı e, yemekler olacak. Bunları yaparken sizlerle beraber inşallah daha güzel neticeler alacağız.
İnşallah, inşallah hayırlısı olsun diyoruz. Şimdi ne yapalım? Pirincimiz orada pişiyor. Biraz dinlenmesi lazım. Ben müsaade edersen birkaç pratik bilgi paylaşmak istiyorum sevgili izleyenlerimle.
Hemen alacağız.
Sadece mutfağa değil, e, evimizde de rahatlıkla uygulayabileceğimiz yine bugün güzel yöntemler var. Evet, sıkı sıkı böyle hani derler ya, e, kulaklarınızla dinleyin böyle. Ne yapacağız? Ezilmiş halılar. Biliyorsunuz sehpalarımızı halıların üzerine koyduğumuz zaman eziliyor, böyle ezik ezik izler çıkıyor. Ee, sehpayı kaldırın veya işte koltuk koyuyoruz bazen. Bazen işte e, bazalarımız oluyor halılarımızın üzerinde. Ezilmiş olan yere nemli bezi güzel böyle ıslatın bezi. Nemli bir şekilde üzerine koyun. Ütüyü çok ısıtmadan düşük ısıda şöyle bir ütüleyin ama çok yapıştırmayacaksınız. Sonrasında bezinizi kaldırın. Biraz böyle hafif fırçaladıktan sonra eski haline döndüğünü göreceksiniz. Bu pratik bilgiyi sizlerle paylaşmak istedim. Bir şey daha söylemek istiyorum. Çiçek yetiştiriyorsanız eğer evlerinizde bazen çiçeklerin dibine böyle böceklenmeler oluyor ve o böcekler yaprakları yiyor. Bunun önüne nasıl geçeceksiniz? Çiçek köklerinin yenmemesi için sigara külünden yararlanın. Evet, sigara külünü e, toprağın üzerine çiçeğin dibine dökerseniz eğer böceklenmeler olmayacak. Çiçekleriniz taptaze, dipdiri kalacak. Evet ve şu an pilav, e, pilavımız hazır.
İç pilavımız hazır şöyle.
İç pilavımız hazır. Devam edeceğiz pratik bilgilere.
Evet, şöyle bir alalım.
Ama önce yemeğimizi yapalım tabii ki.
Evet Ayşegül Hanım, şöyle robotumuzu tekrar tepsisinde yararlanıyoruz. Şöyle doldururuz.
Evet, hadi bakalım bismillah diyoruz.
Siz yavaş yavaş doldurun şöyle güzelce bir şekilde alabildiği kadar pirincimizi.
Evet, bastırıyor muyuz?
Siz bilirsiniz nasıl isterseniz.
Evet, zaten bunda bu saatten sonra şişmez. Zaten suda da pişmeyecek, öyle değil mi?
Yok. Çok fazla şey yapmayacak.
Hı hı.
Tavuğun kendi yağıyla, kendi biliyorsunuz suyla yavaş yavaş içinde demlenecek pilavımız.
Evet. Evet. Tavuk, kusura bakma tavuk, seni yiyeceğiz biz.
Benden kaçamasın de.
Bizden kaçamazsın, evet. Evet, şöyle güzel güzel dolduruyoruz sebzeli yerlerinden.
Teşekkür ettim Ayşegül Hanım. Şimdi şu pilavımızı düzeltelim.
Rica ederim.
O zaman kapağını kapatalım. Onu da sonra değerlendirelim Ayşegül Hanım.
Tamam. Evet, şöyle düzeltelim bakalım şu pilavımızı.
Evet. Şöyle güzelce bir şekilde.
Evet, sıcak hala. Ne yaptın usta sen?
Şöyle dibine tepsimizin.
Bu önemli bir ayrıntıydı.
Evet.
Göstermek istiyorum izleyenlerimize. Gösterirsen çok sevineceğim.
Tamam. Şöyle
Şimdi genelde biz eskiden e, ve çoğu eskiden değil, çoğu e, herkes öyle yapar. Nasıl bir yöntem kullanırız? Şöyle bir çevirelim bakın. Tavuğumuzun, e, doldurduğumuz tavuğumuzun, tavuğumuzun ağzını iğne iplikle dikerdik ama şimdi daha farklı bir yöntem, kürdanla kapatıyoruz.
kürdanla şöyle. Evet. Şöyle kapatabiliriz.
Evet, harika. Çok bakın pratik bir şekilde.
Evet. Şimdi sevgili izleyicilerimiz, tavuğumuzu güzelce bir şekilde ne yaptık? Tepsimize koyduk. Tepsimize koyduktan sonra altına çok az bir şey yağ, e, suyumuzu koyduk.
Soğuk mu sıcak mı?
Soğuk suyumuzu koyduk. Çünkü o yavaş yavaş fırında pişecek.
Tamam, soğuk su koyuyoruz.
Şimdi şöyle biraz Ayşegül Hanım üzeri için iyi kızarsın diye ya şöyle yağ kullanacağız.
Hı hı.
Ben şöyle bir tane eldiven. Evet, eldivene gerek yok. Şöyle fırçamızı alalım.
Sıvı yağ mı istiyorsunuz?
Biraz sıvı yağ alalım.
Tamam, şöyle sıvı yağ buyurun.
Yeterli. Biraz pul biberi alabilir miyiz? Çok hafif.
Tabii ki.
Şöyle bir kaşık kadar pul biberimizi içine ilave edin. Şöyle bir karıştırıyoruz sevgilicilerimiz. Bu onun daha iyi kızarmasını sağlayacaktır. Sevgilicilerimiz şöyle şöyle bütün her tarafını,
Pul biberi çok güzel oldu. Salça sevmeyenler için e, harika bir yöntem bence bu.
evet.
Ben mesela böyle yemekte, sulu yemeklerde böyle salçayı çok sevmiyorum. Tavuk yaptığım zaman da genelde yine böyle salçasız bir şekilde yapıyorum.
Evet, şöyle güzelce bir şekilde yağladığım zaman, salça vurduğum zaman Ayşegül Hanım, şimdi salça e, biliyorsun çabuk kızarıyor. Bazen tavuk pişmeden salça böyle siyahlaşıyor, böyle kararıyor. Onun için yanmaması için ne yapacağız? Şöyle güzelce bir şekilde sadece pul biberiyle ve yağımızla beraber şöyle her tarafını güzelce bir yağlayıp ondan sonra fırınımıza atalım. O fırında harika bir şekilde şöyle kızaracak.
Kendi kendine pişecek.
Evet, şu anda hazır.
Hı hı.
Şöyle bir gösterelim. Sevgilicilerimiz, tavuğumuzu doldurduk ve şimdi güzelce bir şekilde fırına atıyoruz. yüz seksen derece fırında pişecek.
Evet, hadi bakalım.
Ondan sonra alıp servis yapacağız.
Hadi bakalım.
Şöyle. Evet.
Evet, ellerinize sağlık. Evet, biraz kuru, e, soğusun, sonra tabağımıza alacağız.
Şöyle tavuğumuzla yer değiştirelim.
Evet, tavuğumuz pişmeye devam edecek.
Şöyle sevgilicilerimiz, tavuğumuzu hazırladıktan sonra tekrar da şöyle pilavımı çekeyim. Evet, şöyle.
Evet, hala pişiyor, hala pişiyor.
Şöyle tavuğumuzu pilavımızın üzerine koyalım.
Oh, harika.
Ve şu anda tavuğumuzu da gördüğünüz gibi sevgilicilerimiz hazırlandı.
Evet. Ellerine sağlık usta. Hepsi çok güzel görünüyor gerçekten.
Teşekkür ederim Ayşegül Hanım.
Yine bugün muhteşem bir şekilde hünerlerini sergiledin bizlere. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Bu güzel yemekleri ailenizle beraber huzurlu sofralarda tüketin derken sizlere Allah'a emanet ediyoruz.